Evet, yeni videodan hepinize selam arkadaşlar. Şu hareketi niye şey yaptım onu çözemedim ama. E, arkamda da gördüğünüz üzere şu tarafta bu videonun konusu Üç Harfliler Nazar filmi. Yönetmen Melodi Tözüm. Ya şimdi, şimdi bu filmle ilgili öncelikle söyleyeceğim şey şu: Üç Harfliler serisinde benim etkisinden çıkamadığım, çok da iyi olmasa da, yani oyunculuklar bazında iyi olaması, ol, olmasa da e, Üç Harfliler Marit filmi. Ben o filmi izlediğim zaman ürkmüştüm ilk izlediğim zamanlarda ama gerçekten çok, tabii ki hoca dışındaki hele safsata bunlar, safsata diyen arkadaşın oyunculuğu böyle beni benden almıştı yıllar sonra tekrar izlediğimde. Şimdi bu filmi de ben çıktığı gün biliyorsunuz çok istekler üstüne yayınladı bunun muhteşem film YouTube'da. Ee, yani bu filmi ben yoğunluğum sebebiyle iki günde bitirebildim. Bu filmin şöyle bir özelliği var. Alper Mesci filmleri gibi bir şeyler sonda çözülüyor. Ve ben o son kısma gelemeden birazcık açıkçası filmde şişme yaşayıp e, dedim ki buna yarın devam edeceğim. Bu filmin kötülüğüyle alakası yine bunun yok ama bu şöyle bir şey var. Bu filmde her sahne bir şey oluyor. Yani filmin başından sonuna kadar her sahne bir ifrit gözüküyor. Her sahne bir neredeyse bir ufak jump scare var. O sebeple de beni böyle bir konuya konuya giremediğim için biraz şişirdi açıkçası. İlk bununla ilgili yapacağım ilk yorum bu. İkincisi, bakacağım şimdi ismini unuttum. Evet, Elçin Atamgüç. Şimdi e, Elçin Hoca'nın bana da B dörtten beri oyunculuğu geçmiyor. Şimdi kendisi iyi bir oyuncu olabilir. Burada biliyorsunuz ki oyunculuklarını yargılamıyoruz kimsenin ama bana nedense bu kadıncağızın oyunculuğu Dabbe dörtten beri geçmiyor ki Dabbe dörtte biliyorsunuz bir sanırsam halayı oynuyordu. Orada bunun, bu kadıncağızın böyle bir e, neden ona saldırıya uğradığı sahne sonrasındaki böyle bir sarhoş gibi konuşması, aslında e, bir şeyden dolayı bir saldırıya uğramış birisi ama anlatışı gibi konuşmasından mütevellit ben o oyunculuktan çıkamıyorum bir türlü. O yüzden bu kadıncağızı ben hangi filmde izlersem izleyeyim kafama o geliyor. Keza bu filmde de birçok sahnede o ciddiyeti, o kasveti ben onda göremedim. O sebeple bu filmle ilgili bu yapacağım ilk yorum bu. Başlayalım hemen. İlk sahne biliyorsunuz bir büyü sahnesiyle başlıyor. Çekimler yine çok güzel. Bence güzel. Bu Alper Mesci sinemasına benziyor renkleri. Benziyor değil, aynı. Film müzikleri keza bana kalırsa Siccin Gergin Yay teması gibi. Gergin Yay'dı galiba onun ismi. E, o tema sürekli kullanılmış ve bu filmi özel bir müzik çalışılmamış gibi hissettim. Bazı sahnelerde böyle bir aksiyon müziği giriyor. Onu bir yerde not aldım, şimdi söyleyeceğim. O müzikler olmuyor abi. Korku filmlerinde zukakka dugukku cakku dugukku dan tan dirin diron pam gibi böyle bir müzik. Ah no, yani bunu hiçbir şeyde göremezsiniz. Yani bu böyle bu tarz müzikler genelde yerli savaş dizilerinde askerlerin çıkartma yaptığı sahnelerde çalar veya böyle Hollywood'da aksiyon filmlerinde kovalamaca sahnelerinde çalar. O sebeple aa, bu müzikler no.
Bunun dışında bu ekspres doğum sahnesini anlamadım. Zaten ilk hikaye paylaştım bu konuda. O hikayede de söyledim bunu. Bir doğum sahnesiyle başlıyor. Daha doğrusu büyüyle direkt bir çocuk peydahlanıyor ve ben buralarda bir şey mi kaçırdım diye sonra düşündüm ya, bu çocuk çünkü aynı sahne içinde kadın doğum yaptı. Çocuğu olmadığı için. Neyse abi sahneler geçiyor ve bir ev var ve bu evde bir e, kadın yaşıyor ve bu kadın e, Elçin Atamgüç'ün canlandırdığı bir babaanne ve Nazar isimli kızın e, babaannesi ve siz bunu izlerken birçok şeyde konuyu anlayamıyorsunuz başta. Yani bu kadın neden bu çocukla kalıyor, bu çocuk neden ölüyor, ne oluyor, nedir, ne bitiyor? Filmin başında bunu anlamanızın mümkünatı yok ki filmi bir saat otuz sekiz dakikalık süresinde neredeyse bunu bir saat on beşinci dakikalarda falan çözüyorsunuz. Bunun dışında bu eve bir e, dini bütün bir kardeşimiz geliyor. Bunu eve alıyorlar. Sonra babaanne bunu bir deftere kaydedip vesikalık fotoğraf yapıştırıyor oraya. Lan diyorsun, bunu bu acaba niye böyle bir çetele tutuyor burada? Yani bir şeyler var bu kadında. Bu eve gelenler sanki bir kurban. Bu da belli. Ama niye çetele tutuyor gibi soru işaretleri canlandı kafamda. Neyse abi ondan sonra işte sürekli bu arada kızlar bir şeyler görüyorlar. Sürekli böyle bir tabut sahneleri, sürekli böyle bir hastane sahneleri. Neyse bu kızcağızı bir işe sokacak bir yere geliyor. Bir lokanta gibi. Burada diğer kızlar var mıydı tam hatırlamaya çalışayım. Sanırsam bir tanesi vardı. Bir oğlan, iki oğlan var orada. Abi ciğer takıyorlar şişe. Lavabonun içinde de bu kadar bir dana ciğeri var. Yani
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Al bakalım.
orası bir çorbacı gibi, aynı zamanda da kebapçı gibi ama yani o lavabonun içindeki ciğer detayı neden var? Çünkü filmde çok fazla sakatat kullanılmış. Yani e, ameliyat sahnelerindeki kalplerden tut, e, yine böyle bir mıncıklayarak et yemeler var. Bu sahnelerde bir, birkaç sahnede kadının elinde kalp canlanıyor. O bayağı bir sakatat kullanılmış. Yani kalp, ciğer böyle yönetmen şey yapmamış. Umarım bunları e, sette mangalda pişirip yemişlerdir diye umuyorum. Çünkü baya baya yani kullanılmış ya, bunu birçoğunuz yorumlarda da yazdınız. on altı otuz, on altı otuz dokuzda şöyle bir sahne var. Şimdi ikinci kızla böyle ufak minnak bir kız var. O kızla tanışıyoruz ama niye tanışıyoruz? Neden tanışıyoruz? O kız niye orada? Neden öyle bir sahne var anlamadım. on altı otuz dokuzda bir B M W'nun içinde zengin bir çocuk belli ki, bir figürasyon. Arabada diyor ki babanın kapıcı olduğunu bana niye söylemedin? Sen zengin adamları avlayan bir kızsın diyor. Lak diye kızı indiriyor arabadan.
Bu arada İzmir'de de bayağı tanınıyormuşsun. Daha lisedeyken başlamışsın zengin erkek avına.
Barış, sen ne dediğinin farkında mısın?
Üzülüyormuş gibi yalandan poz kesme bana. Nasıl olsa yolunacak başka kızlar bulursun kendine. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah.
Neden? Yani neden öyle bir sahne var mesela? Onu anlamadım. Yani kızı tamam tanıtacaksın, kızla seyirci arasında bir bağ kuracaksın, onu anladım. Ama neden bu şekilde? Yani sonrasında neden bu kız bu evde yaşıyor gibi soru işaretleri düşünüyorsunuz işte bunları, yani niye böyle diye. on yedi ellide bu dini bütün kardeşimiz evde namaz kılarken seccadesini ve tesbihini bir dolaba koyacak. O dolabın içinden bir el çıkıyor. Bir jump scare sahnesi. Ancak bir jump scare sahnesi olmasına rağmen ben o sahneyi çok sevdim. Yani bence çok yaratıcı bir sahne. Bir, yani dedim evet güzel. Yani bu, bu, bu sahne beni ürküttü birazcık, anlatabiliyor muyum? Devam edelim. on sekiz kırk üçte elimde kan kesesi mi var? Ben mi yanlış tahmin ediyorum? Evet, bir sanki bir ona on yedi elli demişim. Abi bak lak diye ortadan bir yere bastım, jump scare'le açıldı. Çok iyi. Nefes de güzel. Bak çerçeve düşecek. Heh, evet on sekiz otuz dokuzda olmuş bu. Çerçevenin üstüne el sürüyor bak. Kan. Elinde kan, kan kesesi var. Belli ki çünkü çerçevenin arkasından Melodi Hoca çekmiş. Ee, öyle bir plandan almışlar uzaktan hafif. Kızın iki parmağı şöyle, yani kan kesesini elinin içinde arkaya döndürmüş. Yani e, burada zaten kat giriyor araya. E, kat girdikten sonra o keseyi aslında atabilirmiş ya da belki kese yok elinde ama ben şöyle düşündüm. Elinde acaba kan kesesi mi vardı ya da onu mu tutuyor? Çünkü hiç kimse bir çerçeveyi tutarken arka parmaklarını böyle kırmaz. Yani tutarsan şöyle tutarsın gibi gibi. Bokta boncuk aramış olduk biraz ama yapacak bir şey yok. Benim, ben böyle izlediğim için filmlere dikkatimi, dikkatim bunlara gidiyor çok. on dokuz on sekizde Samara imitasyonu gibi ancak sahne yaratıcı demişim. Evet, zaten o sahnenin takibinde geliyor. Yerde üstü kan ve saçı da, e, ıslak bir karakter var. O karakter on dokuz yirmi ikide bizim kardeş ona uzanıyor. Ondan sonra evet, benim beğendiğim sahnelerden bir tanesi, saçlarını sallayıp kan sıçratıyor. Filmden sevdiğim ikinci sahne de bu arkadaşlar. Çok yaratıcı bir sahne bence. Başarılı. Ee, yirmi ellide yerde ifrit görüyorsun. Yürümeye... Evet abi ya, bir tane ufaklık var bak. Minnak bir şey var. Filmin başında da gördüğümüz bir karakter. Abi yirmi ellide bu... Evet abi yirmi ellide bu akciğer kanseri olan kardeşimiz kaçacak oradan. Kaçarken bu aga oradan heke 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 diye falan böyle kovalayıp sokak arkasında onu kovalıyor falan.
Güldüm abi. Yani kimse kusura bakmasın. Bir onu merak ettim. Nasıl yaptılar ufaklığı? Çünkü bayağı kovalıyor yani böyle. C G I gibi de durmuyor ama yani o belden aşağısı tutmayan birisi ise sürükleye sürükleye nasıl koştu falan filan, kafamda soru işaretleri. O karakteri merak ediyorum çok. yirmi bir otuz yedide evet ufaklık kızı kovaladı yala yazmışım. Yani şaşırdım abi o sahnede. Gerçekten şaşırdım ve güldüm yani. Böyle çünkü abi garip, anladın mı? Böyle ufak bir şey var yerde. Böyle mi minnak minnak koşarak kovalıyor yani, anladın mı? yirmi üç kırk beşte teyze böceği neden tokatladı ki? Evet, yirmi üç kırk beşte benim yine bokta boncuk aradığım sahnelerden. Bak yirmi üç otuz sekizde Elçin Hoca'nın bakışlar, bu sanki ikinci veya üçüncü take ve daha önceki take'lerde gülünmüş. Yani oradaki bakış, ya onun altında bir şu var ya. Şu. Sonra da kalkıp duvardaki bu kadar hamam böceğini tokatlıyor. Sebep? Neden yani? Anlamadım abi. Yani o böceği güzel yapmışlar ama. Abi böcek nasıl bir hamam böceğidir o ya? Bir de yirmi üç kırk sekizde böyle bir... Evet gerek. Yani bilmiyorum, bunu Hasan Karaca daha çok yapıyordu böyle börtü böceği. Melodi Hoca kullanıyor mu? Ben başka filmini izlemedim. Çok yalan söylemeyeyim. Bilmiyorum. O yüzden çok böyle bir korelasyon kurup şey yapamayacağım. Açıkçası bir e, arada bir mukayese yapamayacağım. yirmi üç kırk beşte teyze böceği neden tokatladı, bunu konuştuk. yirmi beş otuz beşte buzluk kapağı ağzına... Evet abi ya. yirmi üç yirmi beş otuz beşte abi. Kız mutfakta. Abi hareket edecek. Dönüyor ve buzluk kapağı kötönk diye kızın kafaya abi. Buzluğun içi açılıyor. Buzluğun içinde kan. Bir, e, bir sahne dizaynı var orada buzluğun içinde. İçeri böyle bir kan şey yapılmış, boca edilmiş ama ben böyle daha kan revan, daha böyle e, oradan taşan etler atıyorum. Neyse anladınız yani o buzluğun içinin böyle gerçekten daha kan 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 bir şey bekledim. Daha böyle hafif color'la da pembeleşmiş kan gibi bir şey var arkada. Bilemedim. Bana o, o sahne böyle bir eksik geldi gözüme. yirmi altı yirmi ikide demişim ki et mıncıklayan, duvarı tırmalayan, ifrit vesaire. Bu, ya de, burada şey var abi, artık şey diye düşündüm. Yani yirmi altı dakika izledikten sonra filmi bu ifritler artık dikkat çekmeye çalışıyor. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Biri duvarı tırmalıyor, biri yine biliyorsunuz Utku Hoca'nın filminde de şeye konuştuk. Mıncıklayarak et yeme. Yani Eti marine ederek, zeytinyağını yedirerek, mıncıklayarak böyle bir et yeme. Ee, bir şey dedim burada, yani bu ifritler abi dikkat çekmeye falan mı çalışıyorlar? Yani halbuki kimse korkmuyor çünkü. Herkes izliyor. Yani ben öyle bir ifriti bir evde göreceğim, o eve girmem mesela bir de. Öyle bir şey göreceğim. Siz ben değil, herkes girmez. Bunlar orada devam ediyorlar yaşamaya. Teyzeye sorma etme yok. Ya bu filmlerdeki bu mantık, e, benim mantığımı böyle gıdıklayan şey genelde bütün Hollywood filmleri dahil böyle bir korelasyon eksikliği var abi. Evde bir şeyler görülüyor ve kimse gidip evin büyüğüne bunu söylemiyor ya da konuşmuyorlar. Bu filmlerde de bizim ifrit filmlerimizde de genelde var bu. Yani gidip lan ben bir şey görüyorum. Kız, üç kızsınız lan, birbirinize sorun. Bir şey görüyorum. Sen de görüyor musun? Var mı bir şey? Sana da oluyor mu? Yok. Kimse de yok abi. Herkes onu görmeye devam ediyor. Ama kimse... Sonra şey demişim, arabadan atılan kız da bu evdeki üç numaraymış, belli oldu. Sonra şey yazmışım mesela, evden gitmek için daha ne olmalı? Yani gerçekten evden gitmeleri için daha ne olmalı? Yani o gördüğünüz ifritler, işte kafalar, tabutlar, duvara asılmalar, tavandaki tabut, oradaki cadı, bir şeyler bir şeyler. Ne olmalı mesela? otuz üç kırk dörtte anlıyoruz ki mekan sakatat pişiren bir yer. Evet, otuz üç kırk dörtte artık o lokasyonun, lokantanın sakatatçı olduğuna karar verdim. Kendi içimde karar verdim. Yani ya ev yemek, ilk başta çünkü çorbaları falan gördük. Ev yemeği, sonra mutfak, çok önemli bir detay değil ama ben düşünüyorum bunu. Sonra bak büyük puntolarla yazmışım. Abi sürekli her sahnede bir şey oluyor. Neden? Evet abi, filmin başından bir saat otuz sekizinci dakikaya kadar her sahne bir şey oluyor. Her sahne. Yani, e, lokanta sahnesinde belki böyle ufak yerlerde bir şeyler olmuyor. Onun dışında her yerde bir şey oluyor abi. Dakika otuz iki aralıksız bir ifrit görüyoruz. Böcek, ciğer, ciğer, et, ciğer yazmışım. otuz üç otuz dokuzdaki tarz müzikler filmlerin korkusunu, mistikliğini öldürüyor bence yazmışım. otuz otuz üç otuz dokuzda. Ya o bahsettiğim şeyler işte. Savaş müzikleri. Yani bunu Er Ryan'ın böyle askerlerin koşuşturduğu sahne hep olmazdı oraya da belki hani bir derece ama böyle Jason Statham'ın böyle birini kovaladığı bir sahne de olabilir ama Bir ifritten kaçan bir adamın ya da eşini kurtarmak için ifritli bir eve dalan bir adamın arkasına çalacak müzik bu değil. Bunları, bu tarz müzikleri hiçbir Conjuring serisinde, hiçbir Hereditary'de, Witch filmlerinde, Witch, Witch filmleri demek ya, Witch'te böyle kupon hiçbir filmde göremezsiniz. Ee, gerek yok çünkü. Yani bu, bu, bu karakterist, karak-, bu müziğin karakteri bu filmlerle, bu sahnelerle uyumlu değil abi. Bunu da neye göre yorumluyorum? Yine altını çizeyim her video. Yeni gelenler oluyor. Ben abi yedi sene konservatuvar okudum. Yaklaşık on beş seneden fazladır da hobi olarak film müzikleri yapıyorum. Yani, e, yapıyorum dediğim hala çalışıyorum ve konservatuvarda orkestrasyondur, kontrpuandır bunların eğitimini aldığım için ve çok fazla Hollywood filmi müziği analiz ettiğim için de artık filmler de kaf-, müzikler de kafamda dönüyor sürekli. Nasıl ki çocukluğumdan beri korku filmi izleyip bu filmleri yorumladığım gibi müzikleri de yorumluyorum. Aslında müzikleri daha çok yorumluyorum kafamda. Deliriyorum hatta izlerken ama yapacak bir şey yok. Çünkü o müzikleri ben yapmış olmadığım için saygı duymak dışında bir elimizden bir şey gelmiyor. Dakika kırk bir şey anlayamadım yazmışım. Bak dakika kırka gelmişiz. Ben filmden bir şey anlamamışım abi. Abi bu ifritler yardım istiyor ya da birisini ya da ha yani ya yardım istiyorlar ya da yardım istenirse de böyle mi istenir demişim. kırk üçlerde bir yere bağlandık. Güzel dini bütün kardeşimiz Nazar'a yardım edecek demişim. Evet yani Nazar'a evet bir şeyler görüyor artık Nazar'a yardım etmeye karar veriyor. kırk altı yirmi sekizde ne oluyor oğlum demişim. Bakacağım ne olmuş orada. kırk altı yirmi sekizde. Yani yerde bir tabut var. Üç tane rahibe gibi böyle bir teyze böyle sallanıyor. Sen ağlayarak gidiyorsun yanına. Kaç. Şimdi bak, bak o öldü dediğinde kırk yedinci dakikada tabutta birisi yatıyor. Tavanda. Güzel. Sahne çok iyi. Bunu ters çekmiş olabilirler. Ee, ancak tabutun her yerine yazılar yazılmış. Çok iyi. Bravo. Kızın ayakları ölü. Mosmor. Mük. Makyaj yapmışsınız. Kızın suratında kan var. Can var yani.
Bak ne geldi. Bak ne geldi. Bak ne geldi.
Kızın kurat, suratı, kuratı. Kızın suratında can var. Kızın suratına da mor yapaydınız ya, öldüreydiniz ya, onu da korkaydık burada. Delirdim izlerken. Suratına da moru çalacaktın. Ondan sonra buraya makyajı, make-up'ı yapacaktın. Keza zaten uzaktan çekmişler. Bu tarafa bir böyle bir, umarım plastik makyaj yapmamışlardır. Yani Scarwax'la uğraşmamışlardır. Çünkü uzaktan çekilmiş. Sonra yakından aldılar mı bu arkadaşı hatırlamıyorum. Ya da başka sahnede kullandılar mı ama Scarwax'lı bir makyaj yoktur. Ya da umarım para harcamamışlardır oraya. Çünkü uzak çekim. Sağ, sağ, saat, e, e, konuşamadım.
Birinci saatten sonra oğlanın tokat sonrasını taklit et demişim. Abi bu oynayan arkadaş bana kızmasın.
Yarın için bütün hazırlığı tamamladım. İzin alırsa çıkayım ben artık.
Bu Nazar'a da ırzına geçip öldüren arkadaş.
Ellerine sağlık. Çok hızlısın bugün.
No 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 no.
Normalde yavaş mıyım?
Keza şu anda e, birinci saatte kıvırcık saçlı arkadaşa ismini unuttum.
Lafın gelişi öyle söyledim. Ya bir şey konuşmak istiyorum da seninle. Vaktin var mı?
Tabii, olur konuşalım.
O arkadaş da bana geçmedi. Yani bu filmde de kas seçiminde sanki birazcık sıkıntı var gibi.
Gülay. Sanki yıllardır tanışıyoruz seninle. Yani daha önce bir şey yaşamışız. Yarım kalmış ve tamamlanması gerekiyormuş gibi geliyor bazen.
Bu çocukta da şöyle bir enteresanlık var. Bu çocuk filmde abi hep kızlara güzel şey, Nazar'a da buna da güzel şeyler söyleyip bir anda böyle creepyleşiyor yani. Bir anda diyor sonra tokat yiyor abi. O tokadı yedikten sonra flashback oluyor. Annesi bunu yıkarken sıcak su dökmüş. Ondan sonrasında da sıcak su döktükten sonra da ağlıyor diye tokadı basmış buna. Onunla nasıl korelasyon kurdum mesela? Yani bir annenin sana tokat atmasıyla orada onunla o nasıl korelasyon kurdun? Tamam, Nazar'ın doğumuyla annen kafayı yiyor falan, öyle bir şey anladım ben. E, yani hani yani bu, bu şey ya böyle bir gençlik çocukluk yaşamış olman da gidip de Nazar'a tecavüz etmen, öldürmen gibi gibi şeylere sebep olmamalı bence. Bunu farklı bir şekilde bağlanabilirmiş burası diye düşünüyorum.
Gülay. Sanki yıllardır tanışıyoruz seninle. Yani
bir yirmi altıda bir sıfır iki altıda tava sahnesi enteresan demişim. Evet, tava ile vuruyor abi. Kütüm diye böyle. Orada da bir tebessüm ettim. bir saat beş geçeden devam et. bir sıfır sekizde kız harabede çantadan kalem... Abi evet ya, Nazar çocukla buluşmaya harabeye gidiyor. Abi harabede kitap kalem çıkartıyor aga.
Sınavdan kalırsam dışarı çıkmak için bile izin alamayacağım ama.
Sınav diyorsun yani.
Evet. Hadi ders çalışalım.
Oğlum zaten atmosfer çok kala- ka- karanlık, kapalı bir yer. Kitap kalem çıkarttı. Hadi çalışalım. Ya sen on beş yaşında değilsin ki. Erkek arkadaşınla gizlice buluşmuşsun. Oraya seni çağırma niyeti belli. Yani sen orada kitap çıkartıp çalışalım. Bir de orada arkada şey dikkatimi çekti benim. Duvarlara böyle bir e, Nazar'ın e, karşıdan çekildiği, çocuğun arkasından, arka plandan çekildiği sahnede Nazar'ın arkasına sanki sprey boyayla ya da ne bileyim toz boyayla böyle bir e, şey vermeye çalışmışlar anladığım kadarıyla. Bir e, eski, yani ne diyeyim size, harabeleştirme.
Diyorsun sen beni?
Hakkında doğru konuş. Yıllar önce tövbe ettim.
Senin
Ama onun organik olmadığı çok belli. Yani organik gözükmüyor. Gözüme organik gelmedi, öyle söyleyeyim. Böyle bir yapma olduğu bir miktar bariz belli. Bunları biliyorsunuz Hollywood filmlerinde. Ya Hollywood'a örnek vermeyeyim de işte Endonezya filmlerinde, ama Hollywood genelde ortaçağ bir konseptli filmler çekiyor. Mesela adamlar kalkmış duvar kağıtları yapıyorlar, eski antik. Yapıyorlar çünkü bunları yapan adamları getirip yaptırıyorlar. Yani burada onu eğer duvara make-upçı yaptıysa ya da araştırmadan yapılmış olabilir, bilmiyorum ama ben böyle direkt o sahnede Nazar'ın arkasına odaklandım, duvara yani. bir on onda Nazar neredesin? Evet, orada abi şey çok komikti. Nazar saklanıyor çocuk. Nazar neredesin?
Neredesin? Elma dersem çık, armut dersem çıkma.
Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Bu nedir abi? Yani bir gerilim yaratacaksan orada abi bu repliği bu repliği verebilecek adamın okuması daha ciddiyetini arttıracaktır ya da psikodelikliğini. Ama bu çocuk zaten çok temiz yüzlü bir çocuk. Bu sinirlendiği zaman da temiz yüzlü. E şimdi bu, bu çocuğa da sen Nazar neredesin yaptırdığın zaman abi enerji çakılıyor resmen. Ha üstüne bir de elma dersem çık, armut dersem çıkma dediği zaman o sahne sıçtı abi bende. Anladın? bir on ikide babaanne ağır yaralı diyor. Evet, Nazar'ı abi oradan bulduklarında ağır yaralıymış ama burada bu çocuğun arkadaşlarından birisi Nazar'ı bulup yerden kaldırıyor. Nazar ağır yaralı falan değil. Yani böyle bir şey takıldı gözüme. Belki de benim gözümden kaçmış bir detaydır ama Nazar hastaneye ağır yaralı gittiyse bir önceki sahnede harabede bulunduğunda ağır yarayı görmemiz lazım. Ya da en azından bir kan görmemiz lazım. Onu göremedik. bir on üçte organ bağışı mevzusunu anlattığı yere kadar orası güzel. Evet, yani organ bağışı mevzusu enteresan. Yani akciğeri öyle Tonga'ya getirip almış olmaları mük. Güzel bir şey, e, korelasyon ama işlenmesi bana göre birazcık zayıf geldi. bir yirmi üç elli yedideki makyaj çok aydınlık ve yakın değil mi? Evet abi, bu filmde de
Nasıl nasıl yaşarken ölmek?
e, Alper Hoca'nın da yaptığı bir şey bu. Birçok filmde konuş, videoda konuştuk bunu. Benim sevmediğim, daha doğrusu benim sevmediğim, ben kimim ki sevmiyorum lan gibi bir şey oluşabilir de benim sevmediğim, yani şahsi düşüncem bu. Ben burada bir otorite değilim. Benim kendi fikrim olarak söylüyorum bunu. Ben abi Over makyajların, fazla yapılmış makyajın aydınlık ve yakın çekilmesinde filmden uzaklaşıyorum çok. Çünkü o sahne büyüsünü kaybediyor öyle olduğunu, anlatabiliyor muyum? Bu filmde de var bunlar çok fazla. Yani bu kızın burasına güzel Scarwax'ı yapıştırıp yuvarlak yuvarlak veya o hazır ee, lateks makyajı buraya yapıştırıp üzerine make-up yapıp buradan çekersen abi o bütün büyüsünü kaybediyor. Önemli olan, hep söylüyorum, belirsizlik. Bir ifrit göreceksek uzaktan görelim. Mesela e, Cümbür Aşk filminde hep söylediğim e, Adnan Koç'un evine giden arkadaş gece yatsı namazı sırasında git derken yerde kovalara vuran teyzeler var ya, simsiyah suratlı. Belirsizlik çok güzel abi, korkutuyor. Mesela Ya Marit, Üç Harfliler Marit filmindeki Ya Marit, Ya Marit korkutuyor. Ee, Üç Harfliler Marit filminde galiba ondaydı o, evet. Hocanın namaz kılarken arkada yansıması korkutuyor. Anlıyor muyum? Anlıyor muyum? He. Anlatabiliyor muyum abi? Ama sen gelip ifriti buradan çekersen. Neyse abi, makyajlar genel olarak başarılı demişim ama aydınlık ve yakın. Yani Color'da da aydınlık kalmış bence birazcık. Bunlar biraz daha böyle oturabilirmiş. Çünkü kan da makyaj da bence biraz daha color yediğinde, koyu color yediğinde, biraz daha kontrast düştüğünde daha da oturuyor. Belirsizleşiyor çünkü. Neyse abi, teyze açılıyor, anlatıyor. Organ mevzularını söylüyor ki bana göre over gereksiz. Siz sana kalbi naklettirdim, sana da akciğeri, sana da böbreği, sana da dalağı naklettirdim ki bir gün bir araya gelin ki sizin sayenizde Nazar'ı kimin öldürdüğünü bulayım. Plana bak. Plana bak. Neyse ondan sonra teyze abi intikam için bunları bağlıyor. Tabii onlar da intikam almak için de yapmış böyle bir şey ama onları bağlıyor. Ondan sonra bir dualar muvalar, kızlardan biri çarpılıyor. Akciğer kanseri olan. Sonra teyze de yamuluyor. Sonra çocuk geliyor. Sonra film bitiyor abi. Yani bu filmle ilgili benim yapacağım yorum şu. Ee, bu film beni ürkütmedi, onu söyleyeyim. Birçoğunuz da ürkütmemiş olabilir. Beğenenler de olacaktır. Saygımız sonsuz. Her film söylediğim, her video söylediğim gibi bakın bu filmde, bütün filmlerde, kötü dediğimiz filmlerde, çok kötü dediğimiz filmlerde bile emek var. Paralar harcanıyor. İnsanlar çok saat harcıyorlar, strese giriyorlar. Senaryolar yazmak kolay değil. O korelasyonları tutturmak kolay değil. Setler kolay değil. Çekim kolay değil. Bu işlerde, kötü filmde de, iyi filmde de her şey zor yapılıyor. Bak biz götü boklu bir tane kısa film çektik. Anamız ağladı stresten yani. Anlatabiliyor muyum? Biz burada yorum yapıyoruz kolayca ama insanların canı çıkıyor burada. O sebeple ben bu filme Bir korku filmi hastası olarak sevemedim. Elle tutulur güzel sahneleri de var. Beni açıkçası böyle içine alan sahneler de var. Ama konunun Alper Mesci filmlerinin birçoğu gibi, hepsi değil, birçoğu mesela Alper Mesci Siccin beşi hiç anlamadım mesela. Ama birçoğu gibi konunun sonda açılması, karakterleri geç tanıyor olmamız beni filmlerden biraz uzaklaştırıyor abi. Bu sürpriz final olayları böyle çok efendim ters köşe olmayacaksa ah, no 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 no. Bunların dışında benim bu filme vereceğim puan on üzerinden beş. Ee, bu, bu filmi izlemenizi tavsiye eder miyim? Birçoğunuz bekliyordunuz zaten. Bence izleyin. Ee, yani bu böyle gömülecek bir film değil. Ama çok böyle over over over'da bir film değil. Bence değil yani. İyi bir filmden kasıt korku bazında böyle beni içine alan bir film değil. Özetle ben çok bütün Siccin serilerini izlemiş, bütün Alper Mesci, Hasan Karacadağ, işte Utku Uçar, bütün filmleri izlemiş birisi olarak müzik çalışılmamış olması beni her zaman bu filmlerde düşürüyor. Alper Hoca da bunu çok yapıyor. Bütün Siccin serisinde aynı müzikleri kullanıyor. Tamam, maliyet olabilir bu. Yeni müzik yazdırmak ama yeni bir şeyler kullanmak lazım diye düşünüyorum. Adnan Koç'un teması giriyor bir yerde bu filmde. Gibi gibi. Onların dışında bu filmi size izlemeyenler izlemenizi tavsiye ederim. İzleyin. Yani sonuçta bir üç harfliler serisidir. Bence renk olarak da sinematografik olarak da başarılı bir film. Ama dediğim gibi konu olarak ve çok abartı makyajlar ve birçok bazı şeylerin böyle senaryoda kopuk olması gibi şeyler beni düşürdü. Müzik beni düşürdü. Bunların dışında bu filmde böyle. Bu video biraz uzun oldu. Bunların dışında bu hafta bir de yabancı video gelecek. Bir de hikaye paylaşmaya çalışacağım. Onların dışında da ben haftaya, bir sonraki hafta bir haftalık tatile çıkacağım arkadaşlar. O arada bir muhtemelen video paylaşmam. Stok video çekmiyorum ben biliyorsunuz. Ee, bu videoda böyle olsun. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ee, her video söylediğimiz gibi yorum yapmak, beğenmek, abone olmak, bunlar ücretsiz. Bunları yaparsanız kanala destek olmuş olursunuz. Aynı zamanda on beş lira gibi bir on beş lira gibi bir bakiye ile kanala katıl abonesi olarak bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.